izliyorum.
<laughs> Tamam uykun varsa sen git ya. Tat Kovali dokuz demiş, selam istemiş. dokuzuncu episode teşekkür ederim kardeşim. Yok mu korku evimiz Berke?
Korku mi? Vallahi gidelim lan.
Sen yarın S A'ya niye gelmiyorsun lan?
Kanka niye geleyim ya?
Ha.
Seyirci almıyorlar ki kanka. Gelemem ben.
Eray geliyormuş. Ananı siki. Aa, gördün mü? Bir bak bir bak telefona bakıyordun.
Görmedim. Evet. Nereden bildin lan?
İzle. Oğlum bu sahneyi görüp tepki vermen imkansız çünkü.
Ananı
<laughs>
<laughs>
Oha aynı lan. Aa bu da ananı.
O ne oğlum? Kanka ben böyle görünce içim gidiyor biliyor musun böyle?
Benim de kanka. Daha önce bisiklete falan böyle bisiklette vites boş oluyordu, hatırlıyor musun Berke? Vites boş oluyordu.
Vites mi?
Vites boş oluyordu bazen.
He.
Taşşakları bisikletin demirine vuruyorduk.
He.
Hiç vurdun mu? Vurmuşsundur illaki.
Vurdum vurdum. Boşa alıyordum ben.
Böyle ayakta...
Vitesi boşa alıyordum kanka.
Hayır, vitesi boşalmıyor. Ayakta böyle sürüyorsun kanka, tamam mı? Vitesden bir boşalıyor. Atıyor zincir anasını satayım. Taşşaklar demire vuruyor.
He, be...
Aa çok kötü oldum kanka şu an ya.
Aynen aynen.
Bir kere kışın buz gibi havada halı sahada bir gelmişti dalgaya top Berke. Bak on dakika hissetmedim. on dakika hissetmedim kanka. Buz gibi hava.
Benim hiç gelmedi kanka. Yemin ederim o kadar basket oynadım hiç gelmedi.
Götümüz donuyor. Kanka baskette yine gelme ihtimali daha şey. Futbola daha ters ya.
Evet oğlum. Ay, sert vurmuşlar lan.
Kanka yani şort var altımda, buz gibi ayaklarım bile donuyordu yani. Maç da yine başlamıştı. Güven çok dem abone olmuş, dördüncü ayını kutlamış pardon. S A legoo yener demiş. Dördüncü ayın söz kardeş, teşekkür ederim.
Geldim yine
<laughs> Hay bulans.
Sen anladın mı?
Neyi?
Haybulans hayvanlar içinse.
He, o böyle <laughs> sen değil ya. Aklıma gelmedi bak şimdi sen. <laughs> Belki. Bunu bırak. Bunu yapan varsa zaten bırak işesin öyle. Bunu yasaklamayın amına koyayım.
Ben bunu yapsam ağzıma düşer kanka.
Oh, you bastard. You bastard.
Nasıl yetmez ya?
<laughs>
Nasıl yetmez baba? Şaka mısın ya? Bunun yetmemesinin mümkünatı yok.
Ah. Bir saniye bir şey yapmam gerekiyor kanka.
Evet. Aldın şu an. Ananı sikeyim. Ay. Ama onun ayağı şeydir büyük ihtimal ya. Sanayi tipi ayakkabıdır inşallah yani. Önü demir oluyor da inşallah öyledir.
Ne ya?
Adamın ayağı demire vurdu da.
<laughs>
<laughs> Bana ya.
O ne lan?
Oha çok iyi yaptı lan.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın.
Bu ne oğlum? Oha.
Çamaşır makinem ne oğlum?
O ne oğlum ya? Aa, ay çok kötü.
O ne oğlum?
Oğlum bir de bir şey diyeceğim. Kapının kırık olduğunu biliyorlar galiba. Gülüyorlar bak. Daha kapıyı tutarken.
Evet kanka, bunu setup yapmışlar ö- hocaya kanka.
Bunu ama sikerim böyle iş ama. Bak bak.
Sakin ol oğlum.
Bak görüyor musun? Daha kapıyı tuttuğunda gülüyorlar.
Aa, lan sana bir şey söyleyeyim mi? Öldürür ha.
Kanka sikerler böyle şakayı ama he. Aynı ben lan.
Sakin ol oğlum.
Aa.
Bunu sen yapıyorsun lan.
Ben bunu <laughs> ayağımla yapıyorum.
Байдың, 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 байдың қызын.
O que que tá fazendo?
Ee, maç Ray sıfır yedi. Semih etki açıp zengin olmuş. Aynen kanka, bir bak yayın tekrarına da. Açman gerekeni öğren. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Reis çık yarış anasını satayım ya. Görüyor musun Berke? Görmedin salak seni.
Gördüm kanka. Adam en önden koşuyordu Granger'da işte.
Hatırlıyor musun? Havada silahları vuruyorduk Berke C S'de.
Evet evet, bomba bombayla falan atıyorduk.
Keşke Valorant'ta olsa ya. Bilmeyen vardır bak. LoL'cular falan vardır. Silah atıyorsun. Havadayken ateş edince silah vurabiliyorum böyle bak. Adam silah şerifle ateş etti, buraya gidiyor silah. Denk getirmen lazım.
Map'ten map'e silah yolluyorduk lan.
Ya abartma amcık, bilmiyorlar diye sen de şimdi. Oha! Harbiden map'ten map'e yollanıyormuş lan. <laughs>
Evil Empire, laughing all the way to the
Malsın kanka.
Allah Allah.
Yağmur yağıyor lan. Şakasız yağmur yağıyor.
Yavaş yavaş.
Evil Empire, laughing all the way to the
Yağmur mu? Bakayım. Geliyor gibi kanka, tam yağmur değil ya. Bir daha bir al geri.
Of yavaş yavaş.
Oğlum vallahi yağmur yağıyordu lan.
Oy, drop drop.
Yok bence çiseliyor.
Yağıyor mu sizin orada?
Oo.
Al geri bakacağım ben.
Şerif diyorum ya. Diggle harbiden. Başar başar. Oha oğlum. Üf üf. Gördün mü hareketi?
Oğlum yok etmiş lan. Yok etmiş kanka.
Tek elle oğlum, helal olsun lan. İşte bu abi yani. Bu helal olsun ya.
Altınlarım vardı bitti mi?
<laughs>
Dolarlar eurolar gitti mi?
東京グールアールイーしがつみっか。
Oğlum yağmur olayı yalan değil de he bu arada. Bunu izlemiştim. Harbiden yağmur yağıyor. <laughs> Kapadım camı.
Aynen aynen.
Anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin.
<laughs> O ne lan?
Bu ne oğlum?
Oha.
<laughs> Harbiden.
Adam çelenk olmuş kanka.
Yok P U B G şey. O ne? <laughs>
O ne oğlum?
P U B G kamuflajı giymişti adam ya. Ananı.
Mala bak mala.
Aa.
Mal.
Ama oğlum kenara da kaçsın yani bir zahmet. Araba geliyor, ortalamış yolu gidiyor. Ettiğini bulmuş yani kanka.
Aynen.
Öteki türlü evet, sıkıntı yaşardım.
Ya.
Okay, I started.
Aga be.
Oğlum var ya üf. Peki eliyle itmedi mi onu?
Ağlarsın lan.
Kamera oraya çevirince.
Kanka onu eliyle itti, onu kamera öncesi testini mestini yaptı, her şeyini yaptı onunla.
Heh. Bak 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 bak. Niye şey uçmuyor? Ketçap uçmuyor. Sos, ardal sos, acı sos uçmuyor. O uçuyor öyle.
Lan ketçap full.
Baksana bak. Bak zaten rüzgar var. Salaktan ittirdi onu.
Kanka bence onun hepsini yedi kanka, son bir tane kala fırlattı attı.
Bak göstermemiş bile onu değil mi? Evet R P. Hard R P ya bak bak.
Evet evet. Hard R P'nin belini kırmış orada kanka.
Nasıl ittiriyor bak bak.
Okay, I started recording.
Bir sen akıllısın ha.
You can go whenever. <laughs>
Ananı sikeyim.
Bu sen kanka.
Aa aa aa.
Oh, his character lags.
Sen bilirsin. Prenses.
Oha. It's the perfect. Yeah, yeah, it's the perfect.
We gon' party like.
It's the perfect. Oha oğlum.
It's a birthday oğlum.
It's a birthday. Hadi söyle. It's the birthday. Hadi oğlum devamını getirsene. Hadi it's the birthday.
Tamam. We gon' party like.
It's the birthday.
Gerisini ben de bilmiyorum. We gon' sip up cardi like.
<laughs> It's the birthday.
Yeah yeah bro yeah.
Yeah. Yeah, again, again, do it again, do it again.
We gon' party like.
It's the birthday.
We gon' sip a cardi like. Kanka nasıl sallıyorum belli.
<laughs> Oğlum çocuk ne çaldı kemanı bu arada ya kanka?
Harbi oğlum. Eurovision'da bir tane kemancı vardı, öyle kazandı.
Ne çal?
Belki kazanır gitsin.
Harbiden lan.
Aç aç aç, görmedim.
Nasıl görmedin ya?
Vallahi görmedim. <laughs> Oğlum ne oldu?
Devamını niye kesmişler kanka? Oha diğerine bak oğlum. Oha. O kadar umurumda değil. Üf, Supra geliyor şimdi değil mi?
Supra araba mı?
Evet kanka.
Herkes Supra yazıyor chatlerde.
Yani bu işte nasıl ya adam meme oldu.
O!
Aa, bunu oynayalım mı lan? Bana geldi canlı yayında belki.
He oynayalım kanka. Ben basayım oraya böyle.
Yanan yanan
<laughs>
<laughs> Yanan V P versin kanka. He?
Tamam tamam olur.
Bak bu oyunu yayında oynayacağız bak. Şakasız.
Tamam tamam.
Kaybeden V P verecek.
Tamam ben böyle.
Oğlum ne oluyor oğlum, bu nasıl yayıcı açmış kendini belki. Dur ben şu chat'i okuyayım ya belki.
Dövmeleri güzelmiş ya.
He? Chat'te ne yazıyorlar?
Dövmeler çok güzel değil mi?
Nerede lan dövme?
Sol kolunda kanka.
Oğlum bir şey diyeceğim, artık üçüncü monitör var ya, orada O B S açık biliyor musun?
Ee, vay be.
<laughs>
Look at someone and wonder what is going on inside their head.
Supra yaptım sana.
Dın dın dın.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta.
Üf, arabalara bak be.
Kanka şöyle bir araba.
Of.
Oha lan ne oldu lan arabaya?
Öncek Önceki hal daha iyi ya. Oğlum bunu Türkiye'ye süremezsin zaten diğerini. Bunu bak bu bunu çok iyi.
Kasislerden ha.
Evet bu çok iyi ama bunu Türkiye'de yani
İyi alayım diyordum da almayayım o zaman.
<laughs> drop yazma vardı sıktı artık. Bak bunlar dropluktu. Bugünküler harbi dropluktu. Bazen drop olmayan drop yazıyorlar da. Oy oy oy.
Böyle araba sürebilir misin lan?
He?
Böyle araba sürebilir misin?
Kanka bizim arabayla bu olmaz ki ya. Bunlar
Niye?
galiba özel özellikleri özellik yapıyorlar bunlara kanka. Ekstra yanlaması için. Bu kadar yanlanmaz bizimki de yani. Değil mi chat? Yanlış bilmiyorum değil mi? Üf. Ne yapıyor oğlum? Baksana şuna kanka.
Ne kaldı bak ellerimde, biliyorum gülüyorsun her adımımda ölüyorum. Ne kaldı bak
Ay. Ritme tutuyor ha.
biliyorum gülüyorsun
Efe ne diyor oradan biliyor musun? Berkcan niye çalmıyor mık diyor. <laughs> İçine gecelerin derdi.
<laughs>
<laughs>
her adımımda derine ölüyorum.
Ee, araba altı yüz beygir üstü, bir zahmet gaza dokunca yanlasın. Senin arabada yüz yirmi beygir var. Yok lan benimki de yüz altmış. Kaç beygirdi lan benimki? yüz altmış iki beygirdi galiba benimki de.